Batman Burada T V olarak bugün bizlere kapısını açan sevgili Ferhat Nasıroğlu'nun yanındayız. Kendisiyle hem siyaseti aslında hem de Batman'ı konuşacağız. Ee, sevgili e, Ferhat Nasıroğlu'yu aslında zaten Batmanlar bilir. Ee, aslında Türkiye bilir ve biraz daha da e, ileri gidersek yatırımlarınızdan dolayı birçok dünya ülkesinde de tanınıyorsunuz. Bize bugün evinizin kapılarını da açtınız. E, artık seçime de pek zaten bir şeyler kalmadı. Son e, günler ve saatler de diyebiliriz artık. Saatler sayılıyor çünkü artık günler sayılmıyor. Zaten siyaset yasakları da e, yarın başlıyor. E, bayraklar, flamalar hepsi sökülecek. E, bu yoğun zamanınızda öncelikle bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. E, müsaadeniz olursa e, Ferhat Nasıroğlu ismi değil de Nasıroğlu ailesi olarak. Çünkü Nasıroğlu ailesi dediğimiz zaman Batman'da siyaset üstü bilinen bir aileydi. E, Batman'a yaptıkları yatırımlarla, istihdamlarla, e, kanaat önderlikleriyle e, aslında siyaset üstü bir kimlikti. Ne oldu da Nasıroğlu ailesi siyaset dedi ve e, yine özelinde de ne oldu da Ak Parti?
Evet, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Şeref verdiniz.
Estağfurullah.
Tabii bizim bu ev Batman'ın e, yeşil bahçesi diyelim. Yani böyle Yeşil Vadisi.
Yeşil Vadisi.
Bu çevre komşularımız da böyle bahçeye bakıp keyif alıyor.
Evet. Evet.
Tabii biz Batman'ı çok seviyoruz. Doğasını seviyoruz, insanını seviyoruz. İnsanın yaratılışında kendi memleketi cennetidir. Biz de aile olarak, insan olarak Batman'ı çok seviyoruz. Rahmetli babam da çok seviyordu. Bu ağaçların çoğunu işte biz babamla beraber ektik. Buradan yetirmedik, şu sokaklara da bakın, caddelerin üzerinde de var. Şu ağaçların tamamını, çevredeki bütün ağaçları biz ektik, yeşillendirdik. Şimdi Batman'ı sevmek sadece sözden olmuyor. Fiilen, icraatla bir şey yaparak sevginizi göstermeniz lazım. Biz de Nasıroğlu ailesi olarak Batman'ı çok seviyoruz.
Evet.
Köylerimiz hemen bu ovanın etrafında, buralarda yaşıyoruz. Tabii sevmek, o toprağa bağımlı kalmak, o toprağı zenginleştirmek, sadece doğasını değil insanlarını da zenginleştirmek. Onun için çalışan bir aileyiz.
Evet.
Bizim aile sürekli üreten, çalışan, gecesini gündüzüne katan bir e, yapıda. Bu da bizi değerli kılıyor. Yani siz doğanızı, çevrenizi, insanınızı zenginleştiriyorsanız, bir şeyler katıyorsanız o zaman sizin İnsanlar arasında bir itibarınız oluşuyor. Aslında bizi hani bölgede farklı bir konuma getiren bu anlayıştır. Yani biz kimseyi ötekileştirmeden, kimseye zarar vermeden, hep saygı, hep değer vererek, hep haddimizi bilerek e, yaşadığımız için.
Bu da tabii ki siyaset üstü bir kimlik oluşturdu doğal olarak.
Evet, evet, evet.
Evet.
Dolayısıyla ben hakikaten bu seçim döneminde de yani çok siyasetten ziyade Batman'a ben ne katabilirim? Batman'a daha fazla ne kadar hizmet edebilirim? Hep onun düşüncesi içerisinde aldım. Hep evet. Söylemlerimde onu kullanmaya çalıştım.
Ona birazdan gelelim de nasıl oldu da siyasete adım attınız?
Ya,
Yani sizi daha doğrusu buna motive eden neydi?
evet. Ya siyaset, şimdi kendi çapınızda bir şeyler yapabiliyorsunuz. Hani belli bir interlanda, belli bir kitleye ulaşabiliyorsunuz. Ama siyasetin eli daha güçlüdür ve daha uzundur. Biz şuna inandık. Dedik ya Batman'da farklı bir siyasi anlayışla biz Batman'a değer katacağız. İnsanlarımızı daha değerli hale getireceğiz ve buna canı gönülden inandığımız için de siyasete girmeye karar verdik.
Evet. Yani şöyle diyebiliriz. E, zaten istihdam olarak e, Batman'a belli bir istihdam sağlıyorsunuz. Türkiye genelinde yine keza aynı şekilde. Siyasete girerek Batman'a istihdam alanlarını daha fazla veya da daha rahat açma kanalı mı bulacaksınız?
Yani bir tabii biz hani yatırımcı bir aile geleneğinden geldiğimiz için Batman'da istihdamda inanıyorum ki çok ciddi bir hamle yapacağız.
Evet.
Yani yeni organize sanayi bölgeleri kuracağız ve ben en çok üzüldüğüm, en çok içimin yandığı şey ya bizim gençlerin, ailelerin işsiz olması. Şimdi bizim bunlara bir iş alanı yaratmamız lazım. Babaların kendi ailesini bırakıp İstanbul'a, İzmir'e gitmemesi gerekiyor. O baba, o anne evinde çocuklarının başında olması lazım. O hem ailenin mutluluğu için hem o çocukların geleceği için şart.
Evet.
Ben de şu iddiayla diyorum ki ya ben kırk bin kişiye istihdam yaratacak bir alan oluşturacağım. Ve bunda da kendime son derece inanıyorum.
Evet.
Bakın biz kendi firmamızda on iki bin tane kardeşimizden beraber çalışıyoruz. Bu bir ekip çalışmasıdır. E ben Batman'da kırk bini hedefledim ki bunu yapabileceğime de inanıyorum. Yani biz kırk bin insanı Batman'da iş sahibi yaparsak Batman'da birçok sorunu da çözmüş oluruz bundan beraber.
Yani bu aynı zamanda ne sebep veriyor? Siz işsiz insanlara iş aş vermediğinizde işte aile dramları oluyor, şiddet oluyor, efendime söyleyeyim hırsızlık oluyor, uyuşturucu oluyor. E bu insanları siz meşguliyet, insanlara bir iş, insanların kendi idamesini, kendi hayatını e, idame edebilecek bir ortam sağladığınızda bunlardan uzaklaştırıyorsunuz.
Doğal olarak, evet.
Benim de en büyük şeyim bu kentin huzurlu bir kent olması. Yani herkes evinde rahat uyusu, uyuyabileceği, herkesin sokağa, en ücra mahallelere rahat gidebileceği bir Batman hayal ediyorum. Çünkü bu benim çocukluğumun, doğduğum memleketimdir.
Evet.
O benim en doğal hakkımdır ve ben bunun içinde e, uğraşacağım.
Malum artık e, siyasi gündemi de yavaş yavaş geride bırakacağız bugünden sonra. E, artık sonucu bekleyeceğiz. Bu süre zarfında çalıştınız çünkü yoğun bir şekilde çalıştınız. Hem bizim platformlarda aslında bunu gördük. Şöyle isterseniz bir hafif de yürüyelim. E, hem bizim platformlarda da e, bunları biz gördük. Batmanlarda gördü. Ulusal basında da yer aldı. Çalışmalarınız yoğun bir şekilde devam etti. Halkın size ilgisi nasıl oldu? Beklediğiniz ilgiyi bulabildiniz mi? Ee, unutamadığınız bir anı var mı bununla ilgili?
Evet, ya tabii bu deprem zamanı, bu Maraş merkezli deprem zamanı bizim bu Maraş'ta, ondan sonra Adıyaman'da, Hatay'da fabrikalarımız, yatırımlarımız vardı, şantiyelerimiz vardı bazı yerlerde. Biz depremden hemen sonra müdahale ettik. Batman'dan lojistiği sağladık. O zaman yoğun kış olduğu için Adıyaman'a, Maraş'a ulaşımda sıkıntılar yaşanıyordu. Biz yoğun bir çalışma yaptık. O dönem bizim madenci kardeşlerimiz var, Soma'da çalışıyoruz. O madencileri de o bölgeye gönderdik ama hazır bir düzenimiz vardı. Biz tabii hakikaten çok etkilendim, çok üzüldüm. Bütün e, firmayı seferber ettim. Çalışanlarımızla, makinalarla, lojistikle falan. Depremin üçüncü günü falandı, ben Adıyaman'a gittim. Adıyaman'da işte o enkaz çalışmalarına, o depremden e, vatandaşları kurtarma, arama kurtarma ekiplerimizle beraber sahada dolaştık. Sonra bizim bir tane şantiyemiz vardı. Adıyaman'ın hemen çıkışında. Oraya gittim. Yaklaşık bin tane depremzede vardı orada. Çocuklar, kadınlar, yaşlılar, e, filan. Ya, hakikaten o ortamı görünce hem çok çok üzüldüm hem de sevindim. Yani en azından onları misafir edebiliyoruz diye. Sonra dedik ya beraber bir şey yapalım, bir sohbet edelim. O depremzedeleri çağırdık, sohbet ettik onlarla.
Ee, hani ben de kağıt kalem aldım yanıma, dedim bir talepleri varsa onları not edeyim falan. Orada bir tane bayan öğretmen kalktı. Dedi beyefendi dedi, ben ilk defa sizi görüyorum ama ben dedi deprem günü çocuklarımla beraber arabada titri titriyorum, acız, susuzuz. Dedi birileri geldi cama vurdu. Dedi ya ne yapıyorsunuz? Dedik ya ne yapıyoruz? Perişanız burada. Dedi bize dediler ya buyurmaz mısınız? Gelin misafirimiz olun. Dedi beni bizi buraya getirdiler çocuk, kadın hepimiz buraya geldik. Dedi ben burada o sıcak ilgiyi gördüm. Yemek var, su var, yatacak yer var, ısın, ısıt, ısınmış bir alan var. Ben dedi her sabah burada dedi elli tane çocuk var. Öğretmenim dedi. O hanımefendi söyledi. elli tane çocuğu topluyorum. Onlarla ilk sabah ilk işimiz dua ettiriyorum onlara ve size dua ettiriyorum. Diyorum ki ya Rabbi bizi bu zor günümüzde bizi buraya getir, getiren bu aileden, bu şirketten Allah razı olsun. Yani ben son derece duygulandım onun o şeyine. Sonra bir kişi kalktı. O da ilginç. Dedi ki beyefendi ben dedi buradaki bin tane depremzede adına size bir teklif var. Bir isteğimiz var sizden. Ben de kağıdı kalemi aldım dedim herhalde bir ihtiyacı var. Buyur dedim beyefendi, nasıl yardımcı olabilirim? Dedi ya bu zor günde yanımızda oldunuz. Dedi ilk defa seni görüyorum ama buradaki sizin çalışan arkadaşlarınız sizinle ilgili, Ferhat Nasıroğlu'yla ilgili inanılmaz güzel şeyler anlatıyorlar. Benim teklifim gel Adıyaman'da milletvekili adayı ol.
Evet.
Hangi parti olursa olsun fark etmez, söz seni milletvekili seçtireceğiz. Ya tabii insan hem üzülüyor. Diyorsunuz ya bu insanlar bu travmadan geçmiş, böyle büyük bir acının içerisinde. Fakat siz yardım ettiğinizde, elinizi uzattığınızda bakın sizi nasıl konumlandırıyorlar, size ne kadar değer veriyorlar.
Evet.
Tabii bu siyasette Batman'da da ben aynı şeyi gördüm. Yani ben nereye gittiysem bak bu dönemde ben gençlerle, yaşlılarla, bayanlarla, beyefendilerle, iş sahipleriyle, iş yerleriyle, emekçi kardeşlerimizden, sokaktaki satıcıyla, kiminle konuştuysam, kimin yanına gittiysem en ufak bir saygısızlık, en ufak bir itici söz işitmedim.
Dokunabildiğiniz insanlara. Zaten
Bu beni son derece keyiflendirdi.
Evet.
Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Eğer siz iyi niyetinizle bir şeyler yaptığınızda muhakkak karşılığını görürsünüz. Yani bizim Batman'a şimdiye kadar kattıklarımız bizi Batman'da bir itibar, bir değer olarak görüyor vatandaş, küçüğünden büyüğüne kadar. Ya bu son derece kıymetlidir. Ve biz bunu devam ettirmemiz lazım. Bu anlayışımızı herkesin devam ettirmesi lazım. Yani bu bir örnek davranıştır. Ben ona inanıyorum. İşte hayattan zevk alabilmeniz için hayata pozitif bakmanız lazım. Yani pozitif bir enerji vermeniz lazım. Ben daima şuna inanıyorum. yirmi dört saat çalışırsınız. Gece gündüz çalışırsınız. Dinlenince hemen geçer o yorgunluk. Ama kalp kırgınlığı, insan kırmak, insanı üzmek, insanı insana zarar vermek ömür boyunca unutulmaz. Dolayısıyla ben ona son derece dikkat ediyorum. O hassasiyetim var. Ve ben Batman'ın tamamında da bunu bekliyorum. Yani iş insanlarından da, esnafından da, sokaktaki vatandaşından ve siyasetin hangi yerinde olursa olsun bütün kardeşlerime sesleniyorum. Ne olur pozitif olalım. Sahiplenelim, bu kenti sahiplenelim. Eğer biz bu kenti sahiplenirsek bu kent cennettir. Sahiplenmezsek, birbirimize zarar verirsek burayı yaşanılmaz bir cehenneme çeviririz. Dolayısıyla ben geçmişte Batman'ın sokaklarını biliyorum. Çıkamıyorduk. Akşam altıda, yedide bu kentte sokağa kimse çıkma cesaretini gösteremiyordu. Ama bugün cıvıl cıvıldır bu kent. Bugün gecenin on ikisinde git, insanlar rahatlıkla dolaşabiliyor. İnsanlar yemek yemeye gidiyor, sokakta sohbet ediyor, parklarda oturuyor. Bu huzurun da kıymetini bilir.
Belê em li piya em çûn û hatin em batilîn em ê vega em xasî rûniştin qusura me nerênin. Do pêr se medya civakî sosyal medyayê Serokwezîr Recep Tayyip Erdoğan daxuyanek daxuyanek da se Kurdî hem se zimanê Kurdî hem se Kurda ew daxuyanî da. Got belê me hinek tişt kirine, me gelek tişt kirine, lê hinek tişt jî em pê re negihîştine me nekirine. Hê tiştê got em ê bikin tiştê got me nekirine hene. Sevê jî daxuyanî da. Min got ji te pirsim Birêz Nasıroğlu ji bo Kurd û zimanê Kurdî zimanê dayikê tiştek heye di holê de ye çê bibe çê nebe.
İnşallah öyle be Serok Ömer'ime şu beyanat da hakikaten ez bawerim mesela Kürt'te, mesela Kürt'te de en samimi insan Serok Ömer'ime Recep Tayyip Erdoğan'ı. Fakat gereke mesela Kürt bi samimiyetem hal em gereke samimi bin, yani xoyê zorni Kürt. Bu em daxwaziya me ji hinekî din be em bên bira hinek werin vê meselê hal bikin çêna. Mesele ku hebe di nava ailê de, di nava ewkê de gereke pêşî aile yani xweyê meselê gereke xwedî derin inşallah.
Xwedî dere.
Pega em divê de tiştekî baş çêbû heta nîvêga fakat têr nake. Gerek em hene tiştê din jî vê meselê de ji bo mesela Kurd em safî bikin û samimiyetek em xweyê meselê Kurd ku em samimî bin em ê vê meselê hel bikin. Ev samimiyet jî gerek ne bi îdeolojiyê be, ne bi hene dewletê din em xwe hewcî hene dewletê din bikin. Pega Kurd li çar ayrî dewleta dijîn. Ez çûme her çar dewletê din jî. Vallahi Kurdê Tirkiye demokrasiya nava Kurdê Türkiye'de, hak hukuku nava Türkiye ji bo Kurda re ji va her çar dewleta jî pêşvetir. Her sê dewletên din jî. Yani meriv gerek evê zan be. Carna havalê me ji Iraqê tên Kurdê Iraqê dibe ya vallahi ev tiştê ku tê de ne Türkiye'de ku vêga me kabul kun em ê bazdan werine Türkiye me werine vatandaşê bin. Yê Sûrî wisa dibêjin, yê İranê wisa dibêjin. Yani gerek meriv vê jî zan be. Ya dua jî ya aqıl gerek pêşiya dilê meriv be. Ku meselek hebe meriv ser mijûl bibe gerek meriv aqlê xwe hebe. Yani bi aqıl meriv mesela kare hal bike. Meriv kare wa mesela ten tego tego bîne zaman û çözümê jê re bibîne. Fakat ku meriv bê ya ez ê xirab bikim û ez ê nizam ha bikim û bir şar û bi kuştinê be ya mesele çênabe. Av xaniyên tê de av baxçe sê çar cara bomba avîtine nava mala me. Ev xaniyê me ew kî bomba avîtine navê. Ad bir baxçê me de çend cara bomba avîtine. Fakat me got ya çend hebê ku me xwazin bitirsînin em gerek xwe nede. Bu aqıl. Binê wextê ku ew bomba avîtine mala me me çû fabrîqekê vekir. Wextê ku bomba avîtine mala me me çû feqîr fuqara me got em vam li Batmanê me buhane. Gerek meriv hem cesaretli be ku soruneke be meriv cesaret ji xwe güvena meriv hebe ya dua jî meriv sorunê xwe gerek zane be kîjan sorunun meriv deyne ser masê û çözüm jê re. Meriv ev sorun û çare jî ev.
Evet.
Ku ama meriv bê ya ev filan bê van çênabe. Avê gula medaniye vir ku meriv bakımê lê neke û meriv lê nerîne ew qed delalî çênabe.
Gerek meriv li heyata xwe de jî daima tiştê baş bifikire, tiştê baş bike, muvaffakiyetê jî heye jê re. Ku meriv vê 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 îdolê hera. Yani ez bawerim Reîsî Cumhurê me jî ku em samîmî bin jê re. Ez dixwazim mesela mesela Kurd de jî ez bölga xwe de tiştekî bikim. Çünkü dilê min pê dişewite. Wextê ku ev mesele tê ser masê û dibên haya û filan bêvan ez pê zaf dişkim. Binê ev li Batmanê bavê min rehmetî bi şivêrtiyê dest vî îşî kir. Îro em Tirkiye'de jî û dünyayê jî em fîrmake zaf mezin. Ya kesek bira nebêje ku em li Batmanê çêbûn heqsiziyê li me dikin. Vallahi kî bişuxle, kî mücadele xwe bike muvaffakiyetê heye jê re. Ya ez genca re jî dibêjim, gencê me, ciwanê me, xwe ya asla xwe kêm nekin. Bişuxlin, mücadele bikin, baweriya we bira ji we hebe. Ya insanê ku baweriya wî jê hebe muhakkak sonucê bistîne, muvaffak be.
Yani
Meriv serê xwe ji kesî re netewîne ama şereflî. Meriv haksıziyê ne kabul neke ama meriv jî haksıziyê neke. Binê carna dînam lê meriv dibe ya em mazlûm in, haksıziyê li me bû, wextê ku yetkî dikeve destê me em ji her kesî zalimtir dibin. Ev jî çê nabe ku dibêjî em em mazlûm in em tu zalimtiyê bikî. Ev demek ki meriv ne samimiyet vê mesela xwe de. Yani siyasete de jî meriv bêya em mazlûm in, haksıziyê li me dibe, ê ku ew têkeve destê me û em jî tiştê nebûyî bikin. Gereke meriv vê jî meriv samîmî be. Yani gencê me jî gereke têkevne vê firqê. Ya kî samîmiye, kî ne samîmiye, kî dixwaze vî memleketê de tiştekî bike, kî naxwaze tiştekî bike. Gereke vê firqê jî têkevne. Yani kuru kuru meriv hema wisa tiştê baradayî, tiştê nebûyî bêje fasadî û gelacî me zaf zirar dît vî memleketê va tişta. Ev gereke rab. İnsanê me gereke kêfa wa ji hev re were. İnsanê me gereke ji hev hez bike. İnsanê me gereke qîmetê bidine hev. Em çiqa qîmetê bidine hev, em çiqa ji hev hez bikin, ev ê memleketê me hewqa xweş bibe, ev ê memleketê me pêş ve bibe. Ev baweriya min wê heye.
Mali Ava, Beşler Hazı'yla. Ee, Emarna futbolu, e, futbol ez Türkiye pırsım. Ee, Batman Petrolspor son aslında Batman'a geldiğinizden beri e, biraz da sizinle anılmaya başlandı. E, isminiz her maç öncesi ve sonrası da geçiyor. Daha önce Batman Petrolspor dediğimizde aslında hedefler belliydi. Bir ikinci lig, e, şu anda ikinci lige çıktı. Üçüncü ligden ikinci lige çıktı. Şu andaki hedef biraz da orada tutunabilmek Batman Petrolspor'un. E, ama sizin isminiz geçince Şimdi sizin isminiz geçince sokaktaki Petrolspor taraftar, taraftarından da beklenti artıyor. Yani bırakalım ikinci ligi, birinci ligi. Acaba bir Şampiyonlar Ligi hedefi koyabiliyor muyuz sizinle beraber Petrolspor'a?
Ya tabii benim en çok üzüldüğüm mesela bizim sahamız başka ilin maçından dolayı, başka bir ilin futbol takımından dolayı ceza yedik. Biz maçlarımızı kendimizi feda ettik. Bu son derece yanlıştır. Başarı inananlarındır. Bak, bir insan eğer başarıya inanıyorsa önce kendine inanacak. Bu kent kendine inanması lazım. Futbolda bunun en önemli faktörüdür. Yani kentin oluşabilmesi, kentin kendine güveni olabilmesi için, kentin bir bütünlüğü olabilmesi için futbol bunun olmazsa olmazıdır. Petrolspor'umuz da bu konuda bence en lokomotif görevi yükleniyor. Petrolspor'umuzun sahiplenilmesi lazım. Ben bu Petrolspor'un basın ve taraftarın çağrısı üzerine geldim. Dedim ki arkadaş, bu Petrolspor'la ilgili yapılması gereken neyse ben hazırım. O konuda elimden geleni de yapacağım. Ya geçmişte biz çok maddi destek verdik ama yani fiilen kulübün içerisinde yer almamaya çalıştık. Hani bu bir e, şeydir, hani insanların kendisinin görev alması, bu konuda uzman, bu konuyu iyi bilen insanların kulübün başında olması <clears throat> daha yerinde olurdu. Fakat <clears throat> şunu gördüm, ya biraz sahiplenmek lazım. Hani nasıl Batman'a sahiplenelim diyoruz, e, Petrolspor'a da sahiplenmemiz gerekiyor hepimiz ama. Ben tek başıma bir kişi, iki kişiyle, beş kişiyle olmaz. Bu kentin tamamının sahiplenmesi lazım. Taraftarıyla, kamuoyuyla, basınıyla hepimiz sahiplenirsek Petrolspor çok iyi yerlere gelir. Şimdi ben süreci şöyle okuyorum. Bir, Petrolspor'un kalan iki tane maçı var. Petrolspor'un futbolcu kardeşlerimiz taraftarıyla kendine inanacak, iki maçı alacak. Zaten biz iki maçımızı alırsak diğerlerinin ne yaptığı hiç önemli değil. Yani biz kendimize inanacağız, güveneceğiz. Bu inanç bundan sonraki dönemde de bizim ana şeyimiz olacak. Yani biz bu, bu kentin kendine inanan bir kent olmasını istiyoruz ve bu konuda Petrolspor'u da önder, öncülük yaptırtacağız. Burada ne yapacağız? Ya işte şu Gabar'da çıkan petrol. Bakın bir milyar varil petrolden bahsediliyor. Korkunç bir rakam ve çok kaliteli bir petrol. E şimdi Batman'ı Batman yapan Batı Raman'da, Raman'da çıkan petrol. Batman kocaman bir kent yaptı. Şimdi bu yeni hamle Bununla beraber hem Batman'ı yeni bir hamlenin içine koyacağız ve Petrolspor'u da.
Evet.
Yani Petrolspor'un böyle basamakları hızla tırmanan bir kulüp olmaması için önünde hiçbir engel yok. Biz akılla ve içini doldurarak eğer süreci iyi yönetirsek Petrolspor yani iyi bir takım olması lazım. İyi bir iskeletinin olması lazım. Ve biraz da Batmanlı gençlerin, futbolcuların da bu takımın iskeletini oluşturması lazım. Ben orada bir eksiklik görüyorum. Biraz altyapıya da önem vereceğiz. Ama Petrolspor'umuzu e, hani biri sihirli değnek vuracak, hemen şeye çıkacak değil. Biri akılla, iyi bir stratejiyle altyapısını da geliştirerek çok iyi bir yere gelecek. Ben Petrolspor'un geçmiş dönemlerdeki başarısının çok çok üzerinde başarılar yakalayacağına inanıyorum. Onu canı gönülden de söylüyorum. O konuda bana da ne görev düşerse ben üstleneceğim. Öncelikli hedefimiz Petrolspor'un kümede kalması.
Evet.
Bir sonraki dönemde de, ondan sonraki dönemlerde de çok güçlü bir kadroyla böyle şampiyonlukları, her dönem şampiyonluğa oynayan bir Petrolspor.
E, sosyal medya diliyle söyleyelim de Batman Petrolspor taraftarlar bunu beğendi diyelim. Bu söyleminizi e, kendileri bunu e, eminim ki e, çok hoşlanacaklar bu söylemlerinizden.
İnşallah. Bize inansınlar. Ben bütün söylemlerimde içten gelerek konuşuyorum. Yani böyle içimden, ben işimi hep severek yaptım. Hayatımda yirmi saat gitmişim, Allahu Ekber Dağı'nda çalışmışım. Eksi kırk derece. Ya demişim ya Rabbi bana sen bunu nasip ettin. Geldim burada çalıştım.
Evet.
Gitmişim Suudi Arabistan'ın çölünde elli beş derece, artı elli beş derecede çalışmışım. Gene şükretmişim, demişim ya Rabbi Batman'dan çıktı, geldik Suudi Arabistan'ın çölünde iş yapıyoruz. Hindistan'a gitmişim, Hindistan'ın böyle en yoksul yerinde çalışmışım. üç yüz kilometre boru hattı yapmışım. Orada da diyorum ya bu işin keyfine bak ya. Batman'dan çıkıyorsun, Hindistan'da boru hattı yapıyorsun. İnsan işini severek yapıyorsa başarılı olur.
Evet.
Bu Batman'a bizim hangi branşta olursa olsun, hangi alanda olursa olsun işimizin keyfini sağ. Okul okurken keyifle yapacağız. İbadetimizi keyifle yapacağız. Siyaseti keyifle yapacağız. Bunu yaparsak Batman inanılmaz bir yere gelir. Benim bütün kardeşlerimden de isteğim odur. Hayatta pozitif bakın ya. Pozitif enerji verin. Biz bu kente çok şey katacağız. Çok şey ama beraber. Bir insan tek başına hiçbir şey değildir. Ama o ekip, o ruh oluşursa, Batmanlılık ruhunu oluşturursa Batman'ı kimse tutamaz.
Evet.
Sayın Ferhat Nasıroğlu, çok teşekkür ediyoruz. Evet, e, fazla zamanınızın aldığının farkındayız.
Ben teşekkür
Programlarınız üst üste, hatta arkadan bizi zaten uyarıp duruyorlar. E, müsaadenizle biz programı kapatacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz.
Sağ olun.
Çok mutlu oldum. Hele sizin gibi böyle gençlerin oluşturduğu bir tebrik ediyorum.
Batman burada.
Batman burada.
Evet.
Batman burada aslında bir başarı öyküsüdür.
Çok teşekkür
Sizi o konuda da tebrik ediyorum. iki yüz binin üzerinde
ederim. dört yüz bin bir, bir hesabımız sadece. Evet, aslında günde e, şöyle diyelim, milyonlara ulaşabileceği bir potansiyelimiz var. Gün sadece bir gün içerisinde.
İşte bu. Batman bu. Bu olacak bundan sonra. Batman'da kendine inanan, kendine güvenen ve her kesime hitap eden siyasette, ticarette, medyada her alan böyle olacak. Spor. Hedefim bu. Siz aslında bir başarı öyküsüsünüz.
Çok.
Biz başarı öyküsüyüz. Bunlar Batman'ı ilerletecek, Batman'ı mega kent haline getirecek anlayıştır.
Değerli izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Ee, Sayın Ferhat Nasıroğlu bize evinin bahçesinin kapılarını açtı. Bir kez daha huzurunuzda kendilerine teşekkür ediyoruz. Batman birinci sıra milletvekili adayı AK Parti'den artık seçime de herhalde bu saatten sonra program yapmayacağız. Çünkü bekleyip sonuçları hep beraber hayırlısının olmasını dileyerek bekleyeceğiz ve tekrar görüşmek dileğiyle diyelim.